Herkese merhaba, ben Semih Ulukol. Evet, başlıktan da görüldüğü gibi bir kedilere böyle bir basitçe bir kedi evi olarak satın aldım. Bu bulunduğum bölgede yani bayağı soğuk bir bölge ve hani yazın daha çok burada insanlar oluyor ve kedi ve köpekler mama bulabiliyor ama kışın hani hem hava şartları harici yemek de bulamıyorlar. Ve en azından hani bir ki, kedi evi aldım ama nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Hani daha hiç bir şekilde paketini açmadım. Ben mavi renk siparişi verdim. Bakalım hani hiç hani doğru renk geldi mi diye bakmadım da. Bu arada ışık arada ters ışıktan dolayı kısılıyor. Şu an karanlık görünüyorum. Ama önemli değil. Şimdi şu anda bir bakalım hemen bu bakalım nasıl bir şeymiş. Ben de merak ediyorum. İşe yarar bir şey mi? Ve kediler içine, içerisine girecek mi? Daha çok onu merak ediyorum ben aslında. Bakalım bir bıçak getirmiştim ama ben bıçağı nereye koydum? Neyse, bıçak yok herhalde. Şuradaymış. Kedi maması da bir on beş kiloluk aldım. Ama bir adresten dolayı yani sürat kargo geldik bulamadık diye bir ibare koymuş. Herhangi bir sticker da yapıştırmamış. Ben dedim yani herhangi kimse gelmedi. Ben müşteri hizmetleriyle de iletişime geçtim. Hani gelmedi madem ben gelip alayım dedim. Onu da göndermişler geri. İade olmuş dedi. Hani iade işlemi başlatılmış dedi. Ben tamam iade işlemi hani iptal edilsin dedim. Zaten kendi firması. İşte yani sürat kargo olduğu için yani yine ne varsa yurt içi kargo da var yine de. Yani reklam gibi olmasın ama yalan yok yani, onlar daha sağlam kargo için. Yani bir kargoyu getirecek sürat kargo, onu da getiremiyor. Bunun kurulumunu bilmiyorum, ben dışarıda kuracağım. Sadece şu anda bir bakalım nasılmış. He, bu arada işte o geri iade oldu, biraz süreç uzadı. Ben hepsi burada üzerinden sipariş tekrar verdim. O dün verdim. Dün, dün gönderildi. Yarın gelir Mama'da. Mama bu videoda olmayacak. Zaten gerek yok. Şu an buraya geldiğimizde de zaten kediler açtı. Yani hani video için kedilerin bekletmek istemedim. Evet. Hani kedilerin yiyişini izlemek güzel, mama yiyişini izlemek güzel ama yani video için kedileri bekletecek halim yok. O yüzden onlara maması verildi. Ben bunu sonradan yapacağım. Bunun kurulumu bakalım burada yapabilir miyiz ama bakalım nasıl bir şey. Yuvarlak yeri oldu. Burası, ben bunu dışarıda yapmayı düşünüyordum aslında ama şöyle bir bakayım ya buna. Ya bunlar buradan geçmesi lazım. Bunları bir katlayalım.
Yani şu anda kediler içerisine girecek mi, girmeyecek mi? Yani ben onlardan daha heyecanlıyım desem yeridir. Hmm, bunlar girmiyor. Evet, şöyle bir kırmak gerekiyor. Kırdıktan sonra yani direkt iki tane alacaktım ben aslında. Çünkü yani bir sürü kedi var ama bir iki tane kedinin anlaşacağını sanmıyorum. <laughs> Ama direkt iki tane daha alırsam belki hiç girmeyecekler. O yüzden iki tane alınca da yalandan yere boşa gitmesini de istemedim. O yüzden bir bakalım duruma göre ne oluyor ne bitiyor. Duruma göre ikincisini de iki veya üç artık neyse onu da sipariş veririm duruma göre. Bunu pek rüzgar alan yere koymayı düşünmüyorum. Birazcık kuytu bir yere koyayım da bari zaten soğuktan korunması için alındı. Bu arada internetten izlemedim hiç nasıl kurulacağını, bakmadım hiç. Ama eğer hani YouTube'da arayıp da nasıl kurulduğuna bakanlar şu içeri doğru kıvrılıp, hepsi içeri doğru kıvrılıp olmuyor çünkü. Bunu böyle yaptık. Aynı şekilde burayı da yapalım. Evet. Şimdi burada bir yanlışlık var gibi geliyor. Diğerleri içe doğruysa burası içe, burası da öyledir. Şunu çıkartalım. Bu arada bunun altına ben, şimdi bunun altı düz olmayabilir. Bunun altına da ben ayrıyetten bir parça keseceğim. Evet, iyi ki o şey yapmıştım ya. Bir önceki videoda ben televizyon üzerine ekran almıştım. Ekran koruyucusu, onun kutusuna atmadım. Alt tarafına komple zemin yapacağım onunla. İşte dediğim gibi pek kediler duracak mı durmayacak mı bilmediğim için şu anlık böyle. Ondan sonra içerisine minder falan bir şey veya halı flex parçası bir şey koyulur ki yani oturduğunda, yattığında Sıcak olsun diye. Çünkü karlı havalar başlıyor yavaş yavaş. İşte halı flex'in de öyle bir şeyi var. Eğer o tarz bir şey koyulursa, ıslanırsa kurumak bilmez. Öyle bir sıkıntısı var. O yüzden duruma göre bakacağım. Ürün şöyle bir şey oldu. Şimdi dışarıdan bir bakalım nasıl görünüyor. Evet, yuvasını da ayarladık. Ben bir güvenlik kameralarından daha sonradan gece bakacağım içerisinde kalıyorlar mı, kalmıyorlar mı? Eğer hani kalınıyorsa, bir tane bile kedi kalsa diğeri kediyle aynı yerde kalmaz büyük ihtimal. Bir tane daha yanına ekleyebilirim. Ama bakalım şu anda durum ne olacak bilmiyorum. Daha sonraki videolardan da bu konu hakkında bilgi veririm. Hani bu videonun üzerine eklenme olmuyor ama daha sonradan herhangi bir farklı konusu da olsa o videoya bu bilgiyi aktarırım. Hani kediler kalıyor mu, kalmıyor mu, nedir ne değildir diye durumunu aktarırım. Evet, bu videoda böyleydi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.